Ben sıcaklar artmaya başladığı zaman serinlemek için suya girmekten daha iyi bir yol bilmiyorum. Ancak dikkatli olun çünkü tüm sular yüzmek için uygun olmayabilir. Bu göller, nehirler ve havuzlar davetkar görünebilir ama şöyle bir balıklama atlayayım deyip atlamak yapacağınız son şey olabilir. Sevimli görünen ama içi asitle dolu olan havuzlardan çıkış noktası bulabilmenin imkansız olduğu derin çukurlara kadar şimdi dikkatle yaklaşmanız veya kesinlikle yaklaşmamanız gereken sulara dalıyoruz. Tanzanya hakkında ne biliyorsunuz? Afrika'da olduğunu mu? Muhteşem bir vahşi yaşama ev sahipliği yaptığını mı? 1269 metrekarelik bir alanda bulunan ve yaşayan her şeyi taşa dönüştüren bir su kütlesine sahip olduğunu mu? Bir dakika ya, bu sonuncusu da ne? Bu kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama bana inanın, bu gerçek. Burası Natron Gölü. Tanzanya'nın neredeyse en sıcak bölgesinde yer alan bu göl, sahip olduğu suyun çoğunu buharlaşmayla kaybeder. Buharlaşma sonucunda gölün üzerinde tuzlu ve mineral açısından zengin kalıntılar kalır ve bu kalıntılar tuz seven kırmızı pigmentli mikroorganizmaları kendine çekerek suyun geride bıraktığı şeylerin keyfini çıkarmalarını sağlar. Ancak kalan su o kadar doygun bir tuza sahip ki ferahlatıcı bir banyo için buraya uğrayan göçmen kuşlar kendilerini aniden tuz kristalleriyle kaplanmış buluyor. Bir kez kalsifiye olduklarında bu tuzlu katmanlar zavallı canlıları sadece birkaç dakika içinde hapseder ve onları canlı canlı mumyalar. Tamam, tam olarak taşa dönüşmüyorlar ama bence yeterince yakın. Üstelik bu en kötü kısmı bile değil. Sodyum ve mineral açısından zengin olan zemindeki kaya gölün ortamını güçlü bir şekilde alkali yapıyor. Bu da buradaki suyun pH değerinin sıradan bir günde 10, 60 derecelik bir havada ise 12 olduğu anlamına geliyor. Yani bu gölde yüzmek sıcak bir çamaşır suyu içinde yüzmek gibi olur ve ciddi alkali yanıklarıyla sonuçlanır. Vahşi yaşam fotoğrafçılarından oluşan bir grup 2007 yılında korkunç bir şekilde tam olarak bunu deneyimledi. Gölün üzerinden uçarken helikopter pilotu kontrolü kaybetti ve kaza yaptı. Suyun içindeki kimyasallar göldeki insanların gözlerini hemen tahriş etmeye başladı. Yavaş yavaş derileri yanıyordu ama teknik olarak onları kör etmek üzereydi. Canlarını dişlerine taktılar ve acıya göğüs gerip 3 kilometre boyunca sığ sularda ilerleyerek en yakın sağlam zemine ulaştılar. Neyse ki hepsi tam anlamıyla iyileşebildi. Ama kaza çok daha uzakta olmuş olsaydı veya hava daha sıcak olsaydı bu hikayenin sonu ölümcül olabilirdi. Teksas'ta bulunan bir dere, Yakup'un kuyusu olarak adlandırılan bu sualtı mağarasına çıkıyor. Bu tür sualtı mağaraları genellikle küçüktür ve tehlikeli olmadıkları takdirde böyle eğlenceli fotoğraflar çekebilmenizi de mümkün kılarlar ama bu mağaranın 3.7 metre çapındaki ağzı tuhaf bir şekilde çok büyük. Sanki tabana büyük bir yumruk atılmış gibi. Dikey olarak 9 metrelik düz bir derinliğe sahip. Bu yüzden rahatlıkla bombalama atlanabilir ama konumuz tabii ki bu değil. Kuyunun dibinde karanlık bir şey pusuya yatmış, çok fazla derine inmeye cesaret eden birçok kişinin hayatını sonlandırmış bir şey. Çok şükür ki bu bir canavar değil. En azından bildiğimiz kadarıyla.
Yakup'un kuyusu karstik bir suya sahip ve burası sualtı mağara sisteminin bir parçası. 9 metrelik ana odanın ötesinde mağara birkaç tünel ve odaya doğru devam eder ve bunlar dar geçitlerle birbirinden ayrılır. Bu şekilde 37 metre derinliğe kadar devam eder ancak tüneller ve bitişik mağaralarla birlikte toplam uzunluğu 1372 metreden fazladır. Üstelik bu sadece keşfedilmiş mağaralarla birlikte hesaplanmış rakam. Bu karmaşık sistem hem mağara dalgıçlarını hem de serbest dalgıçları cezbederek dünyanın dört bir yanından buraya gelmelerini sağlıyor. Ama maalesef Yakup'un kuyusunda yüzmenin asıl tehlikesi de burada başlıyor. Diğer tünellere açılan bazı girişler o kadar dar ki dalgıçların onlardan geçmek için oksijen tüplerini çıkarmaları gerekiyor. Tek bir sakarlık oksijen tüpünün aşağıdaki karanlık uzunluklarda kaybolmasına sebep olur. Bu şekilde Yakup'un kuyusunda hayatını kaybeden dalgıç sayısı 12'den fazla. Burasıyla ilgili gerilim dolu başka bir olay daha var. 2015 yılında Diego Adame isimli biri mağaraya serbest dalış yaptı. Bu oksijen tüpü kullanmadan sadece akciğer kapasitesine ve saf iradeye güvenerek yapılan bir dalış türü. 30 metreye kadar daldı. Neredeyse imkansız derecedeki küçük boşluklardan geçti ama aniden bir paletini kaybetti. Diego zamanında geri yüzemeyeceğinden korktuğu için dalmasına yardımcı olan ağırlık kemerini kesti ve çaresizce kıvranarak yüzeye çıkmaya çalıştı. Mucizevi bir şekilde Diego zamanında geri dönmeyi başardı ama biraz daha derine dalmış olsaydı veya kemerini kesmekte bir an tereddüt etmiş olsaydı bu hikaye çok daha farklı bitebilirdi. Bu görüntüleri izlerken benim bile kalp atışlarım yükseldi. Size de aynısı olduğunu merak ediyorum. Şimdi söyleyin, kaç kere bir havuza dalıp zeminden yüzmeye başlayıp sonrasında kayboldunuz? Umarım bunu düzenli olarak yaşamıyorsunuzdur ama Kartal Yuvası çukuruna dalış yapacak kadar cesur olanlar için bu olasılığın gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Florida kıyısında bulunan Kartal Yuvası çukuru ilk bakışta dünyanın geri kalanından mükemmel bir şekilde gizlenmiş gizli bir havuza benzer. Bazen suları tamamen berraktır. Bazense neredeyse tamamen siyah olur. Çünkü tanin adı verilen bir pigment tarafından boyanır ve bu tamamen çevredeki bitkiler sayesinde doğal yollarla oluşur. Ancak suyun yüzeyde nasıl göründüğüne bakmaksızın suya daldığınız anda tehlikenin en üst seviyeye çıktığını bilseniz iyi olur. Çünkü bu giriş altındaki devasa mağara ve tünel ağına açılıyor. Bazı yerler 94 metre derinlikte ve neredeyse 1,5 kilometre boyunca uzanıyor. Üstelik tamamen karanlıkta. Bu yer mağara dalgıçları için oldukça popüler bir yer. Özellikle de bu tür şeylerden psikopatik bir haz alanlar için. Yani neredeyse kör bir şekilde.
Dahası bazıları inanılmaz derecede cesur ya da tamamen delirmiş oldukları için keşif sınırlarını zorlamak ister ve daha önce haritalanmamış mağara ve tünelleri haritalamaya çalışır. Sorun şu ki burada işler aniden değişebilir ve kaybolabilirsiniz. Çünkü kapkaranlık bir ortamda bütün kayalar el feneri ışığında aynı görünür. Bu yüzden bazı aşırı istekli dalgıçlar ve yüzücüler burada kaybolmuş ve asla yüzeye geri dönememiş. 1981'den bu yana 13'ten fazla dalgıç bu korkunç kaderi yaşamış. Bir noktada durum ilerlemeye devam edince yetkililer mağara girişine buna benzer tabelalar koymuş ve burada yüzmeyi ve dalmayı caydırmaya çalışmışlar. İngiltere'de Derbyshire kırsalına kazılmış bir çukurda yanıltıcı derecede güzel görünen bir göl var. Adını hak eden güzel mavi sulara sahip bu yerin ismi Mavi Lagün ya da eskiden öyleydi. Belediye önce 2013'te ardından 2020'de buradaki suyu siyaha boyadı çünkü meraklı halkın buraya gelip yüzmesini istemiyordu. Peki neden? Lagün adı verilmiş olmasına rağmen aslında bu göl eski bir kireç taşı ocağında yer alıyor. Burası 1952'de kullanılmaz hale geldikten sonra yağmur sularıyla dolmuş ve son halini almış. Çevredeki kireç taşı kayaları suya kalsit kristalleri sızdırdıkça sular yavaş yavaş bu davetkar turkuaz renge dönüştü ama aynı zamanda göle 11.3 pH seviyesinde oldukça güçlü bir alkali özellik kazandırdı. Amonyağın pH'inin 11.5 ve çamaşır suyunun pH'inin yaklaşık 12 olduğunu düşünürsek bu sularda yüzmek isteyeceğiniz son şeydir. Bu kadar yüksek bir alkali seviyesinde su cilt tahrişine, mide sorunlarına ve hatta kimyasal yanıklara sebep olur. Ancak bu bile insanların burada yüzmesini durdurmaya yetmedi. Özellikle de karantina döneminde. Sudan taşan çöpler, ölü hayvanlar ve gözden kaçırması imkansız olan uyarı tabelasına rağmen insanlar hala bu çukurda yüzme riskini göze alıyor. Biliyorum, biliyorum, havuzlar da çok iyi bir üne sahip değil ama çöplerle çevrili çamaşır suyu gibi bir suda yüzmek bana pek de iyi gibi görünmedi. Ölümcül su birikintilerinin hepsi tek renk değildir. Bunu Yellowstone Parkı'ndaki büyük prizmatik pınar kanıtlayabilir. Midway Geyser Havzası'nda yer alan bu pınar dünyadaki 3. en büyük doğal sıcak su kaynağı ve çapı 113 metre. Yani bir uçtan diğer uca ölçtüğünüzde iki olimpik havuzdan daha büyük. Kaya yatağı parlak mavi, yeşil, sarı ve turuncu tonlarında büyük daire şeklinde halkalar sergiler ve bu da ona bir havuzdan çok büyülü bir portal görünümü verir. Ancak burası kesinlikle büyülü değil. Bu manzara jeotermal olarak ısınmış bir suyun sonucu ve merkezde patlayan su neredeyse kaynama noktasına ulaşıyor. 87 derece. Bu su yayıldığında soğur. Böylece farklı sıcaklıklarda gelişen bakteriler halkalar oluşturur ve sıcaklıklar 55 derece ile 87 derece arasında değişir. Bu hala ciddi derecede sıcak. Hatta 3. derece yanıklar kadar sıcak. Ancak bu yanıklar endişelenmeniz gereken tek şey değil.
2016 yılında bir turist ve kız kardeşi Yellowstone pınarlarını ziyaret ederken tüm uyarı levhalarına rağmen yasaklı bir alana yürüyüş yapmaya karar verdiler. İnsanların bakışlarından uzakta sıcak su havuzunda yüzmeyi planlıyorlardı. Ancak turist suyun sıcaklığını kontrol ederken yanlışlıkla kaydı ve suya düştü. Çaresizce tırmanmaya çalıştı ama çıkamadı. Kız kardeşi onu çıkarmaya çalıştı ama suyun sıcaklığı 93 dereceye kadar ulaştığı için ciddi yanıklar aldı ve yardım edemedi. Üstelik yoldan saptıkları için yardım da çok geç geldi. Ardından başlayan bir fırtına nedeniyle cesedi kurtarma girişimleri ertelendi ve ertesi gün geri dönmek üzere plan yapıldı. Ancak bu bölgedeki su biraz asidik ve bu aşırı sıcaklıkla birleştiğinde ertesi gün döndüklerinde cesedi çoktan erimişti. Artık yoldan sapıp doğal sıcak su kaynaklarında yüzmenin kesinlikle iyi bir fikir olmadığını anladık. Ancak alınması gereken mesajın tehlike arayan tüm maceracılara ulaşmadığını hissediyorum. Bu yüzden şimdi ayak bastığınız anda sizi öldürebilecek başka bir aşırı sıcak su kaynağını inceleyeceğiz. Bunun için İzlanda'ya gitmemiz gerekiyor. Aktif volkan manzaraları ve jeotermal su kaynaklarıyla ünlü bir ülke. Burada oldukça küçük ve zararsız görünen bir havuz buluyoruz. Neredeyse Hvítá Nehri yanında. Her şey çok sakin ama her 10 dakikada bir huzuru bozan bir şey oluyor. İşte bu kesinlikle sıradan bir havuz değil. Bu Strokkur Gayzeri, dünyanın en aktif gayzerlerinden biri. Bu tür gayzerler dünyanın kabuğuna derinlemesine uzanan tüp benzeri deliklerden ve bağlı odalardan oluşan su dolu sistemlerle meydana gelir. Magma kendisine en yakın tüpteki suyu ısıtarak kaynatmaya başlatır. Su kaynadıkça odalara doğru dolar, burada buharlaşır ve gaza dönüşür. Bu gaz daha sonra yüzeye doğru fırlayarak çevresindeki suyu inanılmaz bir hızla yukarıya doğru fışkırtır. Doğanın gücüyle havaya fırlatılmak eğlenceli gibi görünüyor ama işin iç yüzü pek öyle değil. Buharın gücü suyu 40 metre kadar yukarı fışkırtır. Yani içindeki bir şeyi 10 katlı bina yüksekliğine fırlatabilecek güçte. Daha da önemlisi bu gayzerin içindeki suyun sıcaklığı 240 dereceye kadar ulaşabilir. Yani buraya atlamaya karar vermek gibi aptalca bir hareket sizi iki seçenekle baş başa bırakır. Ya haşlanarak ölmek ya da düşerek ölmek. Üçüncü seçenekse uzak durmak olur ama o kararı size bırakıyorum. Eğer aramızda anime hayranları varsa sıradaki girdaplı su kütlesi tam size göre. Japonya'da yer alan Naruto Boğazı, Tokushima'daki Naruto ile Hyogo'daki Awaji Adası arasında yer alıyor. 1,5 kilometreden daha kısa olsa da Pasifik Okyanusu'nu iç denize bağlar ve günde iki kez gelgitler yükselip alçalırken çok harika bir şey gerçekleşir. Bu bölgeye büyük miktarda su itildiği ya da çekildiği için gelgit iki deniz arasında 1,5 metreye kadar su seviyesi farkı yaratıyor. Boğazın dar olması nedeniyle su burada saatte 19 kilometre hızla akarken büyük girdaplar oluşturur ve bu girdapların çapı 20 metreye kadar ulaşır. İşte bunların adı Naruto girdaplarıdır. Bunlar aynı zamanda doğrudan Naruto Maki'ye de ilham olmuştur. Hani şu spiral şekilli balık keki olan. Bu da daha sonra Naruto Uzumaki'nin adını almasına vesile olmuştur. Ki kendisi en popüler anime karakterlerinden biri ve adı aynı zamanda Naruto Spiral olarak çevrilebilir.
Size bunu animeciler sevecek demiştim değil mi? Girdaplar güçlü olmadıklarından dolayı tekneler için tehlikeli değiller ama yalnız başına yüzen kişiler bu boğazdan uzak durmaları konusunda uyarılır. Çünkü bu akıntılara karşı çok hızlı bir şekilde güçsüz kalabilirler. Hazır lafı açılmışken 2014 yılında İngiltere'de cesur bir sualtı fotoğrafçısı küçük bir girdabın görüntüsünü yakalamak istedi ama yüzeye geri dönemedi. Girdap küçük görünse de onu oluşturan akıntı fotoğrafçıyı tutup götürecek kadar güçlüydü ve dalış ekipmanı olmadığı için sonucu ölümcül oldu. Yani sözüm tüm ninja anime hayranlarına, su üstünde yürüme tekniğinde ustalaşmadıysanız tekne kullansanız daha iyi olur. Sıcak bir günde denizin soğuk sularında yüzmek harika bir fikir olabilir ama bir baraj gölünde yüzmeye karar verdiyseniz güneş kreminizi evde unutmuş olmanız endişelenmeniz gereken son şey olacaktır. Doğal göller ve yapay baraj gölleri çok benzer görünebilir ama baraj gölleri genellikle taşkın kontrolü için inşa edilir. Bu da sahip oldukları özellikler nedeniyle onları inanılmaz derecede tehlikeli hale getirir. Örneğin Berryessa Gölü'nü ele alalım. Bu göl 93 metre yüksekliğindeki Monticello Barajı tarafından tutuluyor. Baraj gölünün uzunluğu 25 kilometre ve tamamen dolu derinliği 84 metreye kadar ulaşır. Eğer çok fazla yağmur yağar ve baraj seviyesini aşma tehlikesi yaşanırsa bu gölün gizli silahı devreye giriyor. Bu gördüğünüz tahliye yolunun çapı 22 metre ve ilginç bir şekilde buraya Glory Hole adını vermişler. Bu tahliye yolu suyu 61 metre yükseklikten barajın tabanına doğru yönlendirir ve yolun çapı burada 9 metreye kadar daralır. Bu tasarım sayesinde tahliye yolu saniyede 1360 metreküp su boşaltabiliyor. Bu da yaklaşık 1 milyon 632 bin litre demek saniyede. Yani bir olimpik yüzme havuzunu dolduran suyun neredeyse yarısı demek ve dışarı salındığında ciddi bir akıntı oluşturuyor. Etraftaki uyarı tabelaları ve alanın çevreli olması bile buraya gelen kişilerin şanslarını denemelerine engel olamıyor. 1997'de şiddetli yağmurların ardından bir kadın tüm uyarıları görmezden gelerek tahliye yolunun yakınında yüzmeye çalışıp cesaretini test etmeye karar verdi ve sonu tabii ki şaşırtıcı olmadı. Hızlı bir şekilde akıntıya kapıldı ve gücü tükendiği için karşı koyamadı. Hatasını çok geç fark eden kadın bir şekilde tutunacak bir çıkıntı buldu ve bir süre dayandı. Ama burası en yakın yardım birimine kilometrelerce uzakta bir yer. Buna rağmen 20 dakika kadar uzun bir süre tutunmaya başarabildi ama sonrasında aşağıya sürüklendi. Sonucu malum, böyle bir olaydan sağ çıkmak pek mümkün değil. Bu gibi hikayelerin ciddiyet seviyesine rağmen bunlar bile bazı insanları caydırmaya yetmiyor. Tıpkı bu iki balıkçının İngiltere'deki Lady Bower Baraj Gölü'nde ölümle oynaması gibi. Berryessa Gölü'nün aksine Lady Bower'da bir değil iki tahliye yolu bulunuyor ve bunları tıpa deliği olarak adlandırıyorlar. Her birinin çapı 24 metre ve yol derinliği 20 metre olan bu tahliye yollarından akan su barajın diğer tarafındaki nehre yöneliyor. Berryessa'daki kadar yüksek bir düşüş değil ama bu basamaklı taş merdivenler sayesinde çok daha fazla acı vereceğini söyleyebilirim.
Baraj gölünü yöneten firma burada insanların balık tutmasına, tekne kullanmasına ve yüzmelerine izin veriyor ama herkesi tahliye yollarından uzak durmaları konusunda sert bir şekilde uyarıyor. Belli ki buradaki balıkçılar bu uyarıları atlamış. Neyse ki bugüne kadar Lady Bower tahliye yollarından herhangi birinde kayda geçen bölüm gerçekleşmedi. Bu durumu böyle tutmaya devam edelim arkadaşlar ve içinde devasa delik gördüğünüz yerlerde yüzmekten kaçınalım. Teşekkürler. Şu an ekranda gördüğünüz göllerin çoğunda ilk bakışta onları tehlikeli kılan şeyin ne olduğunu anlamanız zor olabilir ama sıradaki yerde böyle bir probleminiz olmaz. Güney Afrika'nın Büyük Çukuru. Bir zamanlar Kimberley madeni olarak bilinen bu yer elmas madeni olarak kullanılıyordu. Buradaki çalışmalar 1871'de başladı ve kazılar ilerledikçe çukurun genişliği 457 metreyi, derinliği ise 241 metreyi buldu. Yani bu çukur İstanbul'daki metropol binasının 5'te 4'ü kadar. Çukur derinleştikçe madencilerin inip çıkabilmesi için sadece havada asılı duran ve ölüm tehlikesi taşıyan bir tramvay sistemi kullanılıyordu. Ancak 1914'te 22 milyon ton kaya çıkarıldıktan ve 3 tondan fazla elmas elde edildikten sonra maden çalışmaları sona erdi. Çukurun su dolmasını engelleyen pompalar kaldırıldı ve su da doğal olarak çukuru doldurdu. Şu an çukurun bir kısmı dolu ve bugün itibariyle tam derinliği 215 metre, en dibinde ise 41 metrelik su havuzu var. Çukurun etrafı dikey kayalıklarla çevrili. Yani düşerseniz tırmanmanız neredeyse imkansız. Maalesef bir köpek bunu 2013 yılında acı bir şekilde öğrendi. Zavallı köpek yanlışlıkla çukura düşmüş ve birkaç gün boyunca dik kayalıklar arasında bir çıkış bulma umuduyla çaresizce bir taraftan diğer tarafa yüzmüştü. Nihayet o taraftan geçenler köpeği fark ettiler ve biraz yiyecek atarak kurtarma ekiplerine haber verdiler. Ancak kurtarma ekipleri yardım etmekte tereddüt etti. Çünkü madenin duvarları inanılmaz derecede dengesizdi ve aşağı birini sarkıtmaya yetecek kadar uzun ipleri de yoktu. Birkaç başarısız girişimden sonra 8. gün 7 kişiden oluşan bir ekip halat ve kasnak sistemine sahip bir düzenekle aşağı indiler ve nihayet köpeği güvenli bir şekilde kurtarabildiler. Yani eğer suda çok iyi ayakta duramıyorsanız ve yardımsız bir şekilde 170 metrelik dik kayalıklara tırmanacak kadar yetenekli değilseniz bu ölüm tuzağına dalmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Oo, şuraya bir bakar mısınız ya? Parlak mavi sular, altın kumlar, masmavi gökyüzü, yüzmek için ideal. Hatta ders kitaplarına konu olacak kadar mükemmel bir plaj değil mi? Ama bir dakika. Neden insanlar şu küçük havuzda yüzüyor da okyanusun tadını çıkarmıyor? Çünkü akıllılar. Evet, bu yüzden. Burası Hanakapiai plajı. Hawaii'nin Kauai adasında yer alıyor. Çevresindeki güzel manzaraya rağmen bu plaj dünyadaki en ölümcül plajlardan biri olarak bilinir. Yıllar içinde 100'e yakın insan denize sürüklenmiş ve bir daha haber alınamamış.
Tehlikeye dikkat çekmek için bazı uyarı tabelaları konmuş ama turistler tabii ki dinlemiyor. Sonuçta ilk bakışta o kadar tehlikeli de görünmüyor ama bu adadaki çoğu plajın aksine burada büyük koruyucu mercan kayalığı yok. Yani güçlü okyanus dalgalarının tüm gücüyle sahile çarpmasını ve bunun farkında olmayan turistleri mavi sulara sürüklemesini engelleyen hiçbir şey yok. Üstelik burada can kurtaran da yok. Yani denize sürüklenirseniz tamamen kendi başınızasınız. Sanırım buraya gidersem yine çocukluktaki gibi kolluk takmam gerekecek. Açık denizlerin birçoğu inanılmaz renkleri sayesinde çok cezbedici görünür ama bunlar her zaman mavi tonlarda olmazlar. Örneğin Avustralya'daki Hillier Gölü parlak pembe sularıyla ünlü. Middle Island isimli adanın kıyısında yer alan bu 610 metre uzunluğundaki göl sadece çok ince bir kara parçasıyla okyanustan ayrılır ve o kadar canlı bir pembe renge sahiptir ki neredeyse sahteymiş gibi görünür. Bu aşırı tuzlu su bu rengi içinde bulunan kırmızı renkli bakteri ve alg karışımından alır. Her iki canlı da kırmızı karotenoid pigmentine sahip ve bu onları zorlu çevre koşullarına karşı korumada yardımcı oluyor. Mesela aşırı tuzlu koşullar. Ancak aşırı miktardaki tuz içeriğine rağmen bu sular çok tehlikeli değil. Tabi fazla miktarda yutmadığınız sürece. Yani adeta pembe renkli bir cennet olan bu göl sosyal medya fenomenleri için popüler bir uğrak yeri ama umarım beğeni almak için suyu içmeye kalkmazlar. Dünyanın bir diğer ucunda ise başka bir renkli göl var. Eminim birçok fenomen bu suların içinde yüzerken çektikleri fotoğrafı çok severdi. Bu su ilk bakışta sanki sıvı zümrütten yapılmış gibi görünüyor ama bir fenomen buraya gelip hangi filtreyi kullanacağına karar vermeye başlamadan önce burasının fotoğraf çekimi için uygun bir göl olmadığını söyleyeyim. Burası aktif bir volkan olan Meksika'daki El Chichon. 1982'deki yıkıcı patlamasından sonra bugün bu volkan krateri yaklaşık 128 metre derinliğe sahip ama gölün derinliği değişkenlik gösteriyor. Buradaki aşırı ısınmış kaynak suyu kraterin tabanından göle doğru yeraltı suyunu taşır. Ancak bu sular sadece sıcak oldukları için tehlikeli değil. İçlerinde çözünmüş ölümcül volkanik gazlar var ve bunlar altındaki magmadan geliyor. Mesela kükürt dioksit, hidrojen sülfür, hidrojen klorür ve hidrojen florür. Bu gazlar göle sadece parlak yeşil rengini vermekle kalmaz. Aynı zamanda suyu çok asidik hale getirir. Yani baya baya asidik. 1982'deki patlamadan sonra kraterde oluşan göl, bir yıl sonra ölçüm yapıldığında 0.5 pH değerine sahipti. Karşılaştırma yapabilmeniz adına bu batarya asidiyle aynı seviye demek. Ancak içindeki kükürtlü bileşenler gölü daha ölümcül hale getiriyor. Yani sosyal medyada paylaşabileceğiniz güzel bir arka plan arıyorsanız başka bir yer aramanızı tavsiye ederim. Yoksa takipçileriniz iyileşme sürecinizi izlemek zorunda kalabilir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.